Bugün 22 Ocak 2021 Cuma. A1 Capital'dan herkese merhaba. Saat 9.35 itibariyle verilere baktığımızda ABD 10 yıl vadeli devlet tahvilleri %0,17 düzeyinde, dolar endeksi 90,1'de. Euro dolar paritesi ECB para politikası kararının ardından 1,2167 seviyesinde ve dolar TL ise 7,38 seviyesinde işlem görmekte. Hisse senetleri, koronavirüs kısıtlamaları, ek teşvik beklentilerin azalması, Hong Kong'da kentin bir kısmının karantinaya alınabileceğine yönelik çıkan haberlerle satıcı seyirde. Dolar önemli paralar karşısında yükselişte. Japonya'da çekirdek tüketici fiyatları Aralık ayında geçen yılın aynı dönemine göre %1,0'a düştü. Beklentiler ise %1,1 düşüş yaşanacağı yönündeydi. Avrupa Birliği liderleri koronavirüs salgını nedeniyle vatandaşlarından zaruri olmadıkça seyahat etmemelerini isterken önümüzdeki günlerde yeni kısıtlamaların yürürlüğe sokulabileceği uyarısını yaptı. ABD Başkanı Joe Biden, başkanlık görevinin ilk gününde koronavirüs salgını ile mücadele planını açıklayarak işler daha iyiye gitmeden önce daha kötüye gidecek dedi. Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi, yeni mali destek paketinin Şubat ayı başında oylamaya sunulmasının planlandığını açıkladı. Gündem maddelerine baktığımızda S&P'nin Türkiye ile ilgili olası değerlendirilmesi günün en önemli beklenen verisi olacak. S&P'nin Türkiye'de kredi notu durağan görünüm ile B pozitif seviyesinde bulunuyor. Raporun açıklanması durumunda gece yarısından sonra gelmesi bekleniyor. Ancak S&P belirlenen takvimde yer alan günlerde her zaman rapor açıklamayabiliyor. Fransa, Almanya, Euro bölgesi, İngiltere ve ABD'de PMI verileri sırayla takip edilecek. ABD'de ikinci el konut satışları açıklanan diğer veriler olacak. Teknik olarak baktığımızda ise BIST 100 endeksinde 1550 aşağısında yükselen trend 1532 kritik destek ve aşağısında 20 günlük ortalama 1509 desteğini görüyoruz. Bugün 1532-1570 arasında işlem aktivitesi bekliyoruz. Euro TL ise 200 günlük ortalama 7,36 seviyesi güçlü destek olarak çalışmaya devam ediyor. Bu seviyeden tepki alımlarının gelmesi beklenebilir ve dirençlerini 7,40, 7,44 ve 7,48 olarak belirliyoruz. 200 günlük ortalama aşağısında ise gerileme 7,19 seviyesine kadar devam edebilir. Herkese iyi günler dileriz.